Arkadaşlar herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün yeni bir tadım testiyle sizlerleyim. Şöyle bir ürünümüz var. Eti Puf'un Pufi olarak yeni adlandırdığı bir ürün. Eti Puf'u bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. <laughs> Yıllardır herkesin sevdiği bir tat. Bu şekilde 3 adet olarak bir yeni paketi var. Karamelli ve vanilyalı çikolata dolgulu olarak geçiyor bu ürün. 2 lira fiyatı var. Migros'tan satın aldım bu arada. Şöyle 42 gram olarak gösteriyor. Detayları şu şekilde yine görebiliyorsunuz. Çikolata dolgulu, Hindistan cevizi kaplamalı, karamel ve vanilya aromalı, marshmallowlu, karamelli ve vanilyalı kakaolu bisküvi. Şöyle dilerseniz açalım. Bakalım nasılmış görünüm olarak da. Aa, bu şekilde teker tekermiş. Arkadaşlar ben şey olarak düşünüyordum ya. Direkt hani bu zaten Puf'un böyle ambalajı var. Demek ki tekli olarak da satılacaktır piyasada. Tüketim tarihi 17 Ağustos 2020 olarak belirlenmiş. İstiyorsanız açalım. Şeye şaşırdım paket olarak. Şöyle çıkar. Hani üçünde böyle elinize alırsınız ya ambalaj böyle ambalajlı değildir diye düşünmüştüm. Bu şekilde gayet de güzel duruyor. Bakalım bir ısıralım. <laughs> Ama bildiğimiz Eti Puf yani. <laughs> Rengi değişmiş sanırım. Şurası biraz sarı gibi. Karamelli tarafı. Ortasında çikolata dolgusu var. Evet, böyle farklı bir görünüm olmuş. Çok da güzel olmuş. Yine bir çeşidi daha vardı da onu unuttum dostlar. Farklı bir modeli vardı. Gerçekten şu orta kısmı falan çok lezzetli yani. Hepinize tavsiye ediyorum. Bu incelememizden de bu kadardı. Kanala yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir başka tadım testinde görüşmek üzere.